Biz karavancıların yeni penceresi nereye açılıyor ve neredeydik? Tabii ki Göreme'deyiz. Böyle oturuyoruz. Peri bacalarına <laughs> bakıyoruz. Uzaktan bakıyorum ben şimdi çünkü kahve yapıyorum bir yandan da böyle. Avni Bey'le kahve içeceğiz. Dün neredeydik? Dün tabii ki peri bacaların yani vadideydik. Bugün nereye çıktık? Tepeye çıktık. Seyir tepesine. Aracımızı şöyle güzel bir yere konumlandırdık. Şimdi şurada masamızda <laughs> kruzumuzu da koyduk. Kahvemizi içeceğiz. Balonlar buradan bir kalkıyor. Var ya, inanamayacağım bir görsellik var. Gerçekten o kadar güzel oluyor ki. Geçen sene yine aynı buradaydık, böyle çektik. Şuradaki peri bacalarına balon bir takıldı, yırtıldı. Yani biz burada çıyak çıyak bağırıyoruz. O kadar şeydik ya. Dedik ki insanlar herhalde bir şey, bereket hiçbir şey olmadı. Yani bugünkü bizim mekanımız burası. Sizin mekanlar neresi bilmiyorum. Kahve pişmiştir herhalde. <laughs> Bakalım. Tabii aynada da yine ben. Karavancı Menşure. <laughs> Gerçekten kahvemiz pişmiş mi bakalım. Orada kendi halinde pişiyor. Biz böyle alanımız bu kadar. Bana çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Hepinize canı gönülden çok teşekkür ederim. Gerçekten beni o kadar çok mutlu ediyorsunuz dostlar. Bir kere temizliğimi çok beğenmişsiniz. Çok teşekkür ederim. Ben biraz titiz biriyim. Hep böyle. Bak yeni geldik buraya. Sadece kahve yapayım. Hiçbir şeye dokunmadım. Sadece kahve filcanlarımı çıkardım ve kahveyi ocağa koydum. Yolculuk esnasında da karavanımız bu kadar düzenli geziyoruz. Zannediyorlar ki biz böyle video falan çekerken karavanın içini topluyoruz zannediyor. Video çekerken karavanın içini gerçekten samimi olarak söyleyeyim, toplamıyorum. Ben çünkü her gün kahvaltıdan sonra mutlaka karavanı bu hale getiriyorum. Yani biz yolculuğa çıktığımızda kimse diyemez ki yani biz açıyor kapımızı, giriyoruz ve oturuyoruz. Bu şekilde bırakıyoruz. Sadece şu feneri indiriyorum buradan. Başka hiçbir şey ellemiyorum. Yolculuk esnasında durduğumuz her yerde karavanımız pırıl pırıl. <laughs> Temizlik önemli. Temizlik önemli. Evde de önemli, dışarıda da önemli. Her yerde benim için temizlik inanamayacak. Ama herkes temizliğimi çok beğenmiş. Onlara çok teşekkür ederim. Bence herkes temiz. O temizlik çok basit bir şey. Değil mi? Çok basit bir eylem. Gülmek, ağlamak ne kadar güzel, basit bir eylemse emin olun ki temizlik de o kadar basit bir eylem. İnsanın eli ayağı var. Hiçbir şey bulamazsa bir kalıp sabunla temizliyorsun. Temizler çünkü benim babaannem de çok temizdi, annem de çok temizdi. Biz hepimiz biraz